Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kore'deyiz, yani Seul'deyiz. Seul'un en iyi otelindeyiz. Bugün sizlerle birlikte bir deniz vlogu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, o yüzden hepimiz çok heyecanlıyız. Şimdi kahvaltı etmeye ineceğiz. Evet. Ya ineceğiz derken arkadaşlar aslında biz ettik. Lena ile Lili uyuyordu. Lucas getirdi bize. Biz burada ettik ama şimdi Lena için ineceğiz aşağı. Evet arkadaşlar. Hadi o zaman inelim, oradan da mayo falan alırız. Sonra denize gideriz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bayağı bir ara verdik. Lena kahvaltısını etti. İndik filan. Biz de çaylarımızı filan içtik. Öyle şimdi mayolarımızı almaya gidiyoruz. Hadi gelin. Arkadaşlar çok ara verdiğimiz için çok özür dileriz. Hello. Hello. This is my mayo is girl and boy flies my gosh. Ha, okay, so much land. Yeah. Okay. This is my boyfriend Lord Magic Mood. Ha, okay. So much. This is my mini flash, not action girl. And this is my boy. I think this is blind like a boy. A fun plays French quick and like. Okay, thank you. Okay. Goodbye. Goodbye. Evet arkadaşlar, şimdi aldık mayolarımızı. Şimdi gidelim. Aa, güneş kremi de varmış, alalım ya. Lena şey yanmasın işte. Çantada alacak mıyız? Alalım. So much rice like. Okay. Şöyle mayolarımızı falan koyalım. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi biz denize gidiyoruz. O yüzden şimdi gene arabamız burada gördüğünüz gibi. Şimdi denizde orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi denize geldik. Gördüğünüz gibi hadi gidelim. Müzik de çalıyorum çünkü. Sesli yerde duruyoruz. Lena'cığım sen bu ahtapotlu yere geçmek ister misin? Hayır, orada şarkı var. Peki. Oy. Şöyle geçelim. Kırmızı şuralar da iyi aslında, oturabiliriz. Ha tamam, oraya oturalım. Bırakalım. Şöyle kırmızı kremi falan. Tamam. Şöyle bakalım. Ah, burada bir tane koltuk varmış. Şunu da Lena için kullanalım. Anne benim üstümü giydir. Tamam. Peki giydireyim. Bekle şimdi. Anneciğim tutsana telefonu. Ben tutayım anne, sen zahmet. Peki. Şöyle. Gel bakalım. Şimdi. Şunu da bir kapatayım ya. I am sorry, I'm music class finish. Ha, okay. This is my dance she went, right? Ha, yes, maybe. Ha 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 ha. Neyse, kapatabilirsiniz yeter. Oh, I am slow flame August. Nush might was blood. How the master boy? Okay. Arkadaşlar bu arada sesten dolayı özür dileriz. Gördüğünüz gibi çocuklar falan var. Ayrıca bir de otelde falan da çocuklar var. Bir tek biz yokuz. O yüzden sesten dolayı özür dileriz şimdiden size söyleyeyim. Böyle çığlık sesleri falan. Evet. Ay şimdi gideceğim valla çığlık atmayın diye bağıracağım ya. Sinirim bozuldu. Neyse. Şöyle. Bakalım bir nasıl olmuş. Kıyafeti buraya koyalım istersen. Bu benimdi. Şöyle. Lucas al. Tamam. Anneciğim sen de giy. Tamam giyerim kızım ben. Hop alamıyoruz ya. Dur anneciğim ben alayım, bekle. Oo. Heh. Tamam. Şöyle koyalım. Güneş kremi sıkayım sana Elena'cığım, bekle. Şöyle. Heh, tamam. Neyse şunu koyalım. Kulaklığını da Lena arkadaşlar. Hepimiz hazırız. Şimdi o zaman ne yapalım? Bir yüzelim değil mi yani? Neyse. Elili ne olacak? Elili'yi de sokalım. Peki tamam.
Kamera zaten su geçirmez, o yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şimdi girelim. Ay dur bakalım. Gel anneanneciğim. Baba beni kucağına al, ben sudan korkuyorum. Tamam peki kızım. Biraz daha ileri gidelim. Tamam. Oh. Oh. Su da ne güzelmiş ya, Kore'nin suyu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani Kore'ye gitmenizi tavsiye ederim. Ben üniversiteyi burada kazandım arkadaşlar. Aslında ben üniversiteyi Bursa'da falan okumadım. Kore'de okudum. Üniversite çünkü puanım buraya yetti. Sonradan ama Bursa'ya geldim. Çünkü gerçekten çok zor yani. Şehrimden başka bir yer. Hop, hop, hop. Hadi çıkalım artık. Yeter. Arkadaşlar ben şimdi kamerayı kapatacağım. Böyle bir güzel eğlenelim biz. Çok özür dilerim. Bugün gerçekten çok ama çok kamerayı kapattım. Ama çünkü eğlendiğimiz için biraz zor oluyor. Bir de iki çocuk falan. Bir de biraz sıkışıkmış burası. Luna Park'a gidemeyeceğiz bugün. Bugün denizdeyiz. Ama yarın size söz Luna Park'a gideceğiz. Denize gitmeyeceğiz de Luna Park'a gideceğiz. Oradan da lokantada falan yeriz herhalde. Ama işte o da sıkıntı yani. İşte izin almak lazım yemeyeceğiz diye. Şimdi arkadaşlar biz kapatıyoruz. Gitmeye yakın size açarım kamerayı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir güzel denizde keyfimizi yaptık filan, Lena dondurma filan yedi. Sonra 3 kez yüzdük, bu kadardı yani ancak çünkü biz dünden beri yorgunuz. Ama Lena hatırına denize geldik. Gerçekten çok sıcak Kore'nin havası yani ben çok sevdim. Evet arkadaşlar, çok güzel bu yaşı. Ama yarın Luna Park'a gideceğiz. Annem bana söz verdi. <laughs> Evet. Hadi arkadaşlar şimdi gidelim. Bu biraz bugünkü bir video çok kısa olacak açıkçası. Evet hadi gidelim şimdi. Gel bakalım. Annem sessiz durduğuna bakmayın arkadaşlar bu arada. Annem gerçekten çok neşeli bir insan. Bu arada mayolarımız nerede diye sormayın. Bedavaya aldığımız için mayoları burada bırakabilirsiniz dedi. Zaten bu otelin denizi. Hadi gidelim.
Oo, hepsi de gitti oraya. Ya gelin ya. Şimdi otelin kapısında görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi otelimize geldik. Üstlerimizi değiştirdik. Yemeğimizi yedik. Çok ara vermedik aslında. Zaten biz bir yerlerde dolaştık böyle çarşı gibi. Ama hiçbir şey de almadık. Neyse çarşıyı dolaşsan gel, vakit çabucak geçtiği için de oldu akşam, neyse. Arkadaşlar bu videomuz gerçekten çok kısaydı. O yüzden çok özür dilerim. Bir dahaki videomuzda daha uzun olacak. Daha eğlenceli olacak. Sıkıldığınız herhalde bu videodan. Ama yapacağımız bir şey yok. Biz eğlendik açıkçası. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorumlara bekliyorum ne yazacaklarınızı lütfen. 9 abone olmuşuz. Gerçekten çok mutluyum. Bunu 100.000 aboneye çevirebiliriz bence. Ben buna inanıyorum. Gayret ediyoruz. Hep birlikte. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bize katıldığınız için bu eğlenceye. Dediğim gibi yarın çok daha güzel bir video olacak. Tak diye ses nereden geldi? Ay dur bakayım. Ha, aşağıdan gelmiş. Hı, tamam. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> Diyorum. Ya arkadaşlar ben bugün çok saçmaladım ya. Neyse. <laughs> Çünkü yorgunuz yani. Hepimiz yorgunuz. Ne diyelim? Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla, mutlucakla kalın. Diğer videomuz çok tempolu alacak. Sizi de yarın çok tempolu bekliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Yanaklarınızı yapıyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay.